Karşıyaka'nın anam bulutu bulutu, Karşıyaka'nın anam bulutu bulutu, beri beri yakayı bürüdü bürüdü, beri beri yakayı bürüdü bürüdü, İpek de şalvarını sürdü sürdü, İpek de şalvarını sürdü sürdü. Haydi dale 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 desen dale ben dale, dükkana gir dale, paraları ver dale. Haydi dale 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 desen dale ben dale, dükkana gir dale, paraları ver dale. Karşıyaka'ya anam geçelim geçelim, Karşıyaka'ya anam geçelim geçelim, atlara yonca biçelim biçelim, atlara yonca biçelim biçelim. Kızlar doldursun bizler içelim, kızlar doldursun bizler içelim. Haydi dale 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 desen dale ben dale, dükkana gir dale, paraları ver dale. Haydi dale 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 desen dale ben dale, dükkana gir dale, paraları ver dale. Karşıyaka'nın anam yoncası yoncası, Karşıyaka'nın anam yoncası yoncası, ne de güzel açıyor goncası goncası, ne de güzel açıyor goncası goncası. Gemi geliyor amcası amcası, gemi de geliyor amcası amcası. Haydi dale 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 desen dale ben dale, dükkana gir dale, paraları ver dale. Haydi dale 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 desen dale ben dale, dükkana gir dale, paraları ver dale.
Dale don dale.